Çocuklar, bugün hep beraber Erdem'e bir sürpriz yapalım. Şimdi böyle bir oyuncağımız var. İçinde bir sürü meyveler var. Bunu şimdi top havuzuna saklayalım. Evet, Erdem şimdi uyuyor. Ona sürpriz hazırlayalım. Evet, böyle tam ortasına koyalım. Şimdi de bu topların hepsini içine dökelim, onu saklayalım. Acaba Erdem bunları bulabilecek mi? Oyuncağını bulabilecek mi acaba Erdem? Sürprizini bulabilecek mi? Evet, şimdi bunun içinde bir sürü top var. Hepsini üstüne dökelim. Oley! Evet, birazcık kayboldu. Şimdi de bu topumuzu dökelim. Paketimizi hemen açalım. Evet, Erdem uyanmadan hemen ona sürpriz yapmamız lazım. Evet, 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 bunu da dökelim. Evet, sürprizimiz saklandı. Kayboldu, gördünüz mü? İstediğimiz oldu. Şimdi de bu paketimizi açalım. Bu son paketimiz. Bir sürü topumuz oldu havuzun içinde. Şimdi de bunu dökelim. Evet. Acaba Erdem bulabilecek mi? Oley! Evet. Şöyle biraz dağıtalım. Sürprizimiz çok güzel saklandı. Acaba Erdem sürprizimizi bulabilecek mi? Bir sürü rengarenk topun içinde saklandı sürprizimiz. Oyuncağımız saklandı. Erdem'in gelmesini bekleyeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.